Savaşan'la balayı gün bir.
Aa, manzaranın güzelliği.
Oh my god.
Benim manzaram da burada.
Ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Enes Batur'la beraber. Kafa dağıtayım mı?
Evet at.
Başlat de.
Başladım bile.
Ha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımda Doğa Savaşan ve İlayda Savaşan'la beraberiz. <laughs> Peki bu durumda ben kim oluyorum? Bugün manzarayı görelim. Bugün kaçtayız? Tatile geldik. Cup cup eğleneceğiz. Kahve içiyorum. Doğa Hanım kirazını yiyor.
Nerede?
Ben de Doğa Hanım'ı çekeyim biraz.
Evet. Çirkinim ben şu an.
Of. Aa, manzaramın güzelliği. <laughs> Şöyle biraz deniz manzaralı alayım. Doğa Hanım, düşünceleriniz neler?
<laughs> Hava sıcak.
<laughs> Şurada bir güneş var da.
Tam tepemizde orospu güneş.
Şimdi küsecek sana, gelmeyecek bir daha.
Ah be. Ah, lütfen küsme.
<laughs> Lütfen üzülme. Bir de motorlu var. Hemen onu çekelim. Evet Doğa Hanım, başka neler düşünüyorsunuz?
Selfie çubuğu.
<laughs> Nereden bulabiliriz ki?
Oradan alacağız.
Nereden?
Dediğin yerden.
Tavla.
Hayır, değirmenden başlayalım.
<laughs>
Ama tavla da alacağız. <laughs> Bir bakalım kime kilitliyoruz.
Ama o galiba mini bir tavlaydı. Mini tavlaysa eve götürürüm.
Mini tavla ben Göcek'te almıştım.
Evet hatırlıyorum. Ne oldu o tavlaya? <laughs> Neden getirmedin?
Neden bunu yaptın?
<laughs>
<laughs> Beni çekmeyi bırak yani.
Al sen de çek. Ben yine.
Şu an hiç romantik oldu. Aa, güneş gitti.
Bak küstü.
Küstü. Aa. Plaja giderken görüşürüz kanka. Yani bugün yeni başlamadı bu arada. Bugün yaptıklarımızı anlat, öyle kapatalım.
Bugün 15 saat yol yapmamı anlatabilir miyim biraz?
Anlat.
İlayda'nın yol marşı. Aa, Gülse gibi konuştum ya. Hala Gülse'nin karakterini içimden atamadım. Ne güzel.
Gülse bu videoyu izliyorsa seninle konuşmuyorum. <laughs> Senin tarafında değilim Gülse.
Ondan
Buraları 2x alacağım.
Sağ ol kanka. Ondan sonra ya
Tamam almayacağım.
15 saat yol yapmışım. Beni ne kadar üzüyorsun.
<laughs>
Ondan sonra muavin crush'ımla ne oldu? Nerede oturuyorsun dedi. İstanbul dedim. Şaşırdı böyle. Ne alaka o zaman? Muavine bu cevabı vermem <laughs> gerekiyordu ama veremedim.
Sonra.
Sonra
Sonra ben bir kapı çaldı. İçimden ama bir ses dedi İlayda geliyor.
zaten başka kim gelmiş olabilir ama?
Babam.
Yok, babam doktordaydı. Nereye gitti? Hadi bakalım.
Bilmiyorum.
<laughs>
Sapık biri var. <laughs> Allah korusun. Sonra bekle bunun yarısını ben ısıtacağım, yarısını sen.
Şöyle bir şey istemiyorum kanka. Dolap dolu kiraz.
Hiç romantik değil.
Falahattin'in kapandığını...
Falahattin kapandı mı?
Evet, adam içeri girdi çünkü gözaltında şu an.
Neden?
Bilmiyorum, yasa dışı kazanç sağlıyormuş.
AK Parti'nin
Bir Falahattin kalmıştı içeri almadıkları, onu da aldılar.
<laughs> Roblox'u değil.
Guruğu da aldılar ya zaten.
Neyse. Bir açtım kapıyı, İlayda Savaşan gelmiş. Yemek yemeyi unutmuş. <laughs> Öyle.
Abi çok komik. Doğa'ya şey dedim hep. Kanka yemek yiyip geleceğim <laughs> tamam mı diyor.
<laughs>
Doğa da he tamam tamam.
Yani ben de üzüldüm geç gelecek diye.
Evet, Doğa da üzüldü. He tamam tamam dedi.
<laughs>
Sonra ben de Orkun abi dedim. Abi dedim burada taksi var. Taksiye binip geleyim mi dedim. Olur İlayda'cığım dedi. Taksiye bindim. Sonra taksiye oturdum, anladım ki ah ben bir şeyler yiyecektim. Kaldım.
Neyse. Sonra yedin, yemekten mutlu musun?
Sucuklu tostum bayağı iyiydi.
Değil mi? Güzeldi.
Bayağı böyle sucuk sucuk olduğu için bayıldım yani.
Aynen. Sucuk güzeldi. Ben de tadına baktım.
Sen hamburgerinden memnun musun?
Hamburgerimden memnun kaldım mı?
<laughs>
<laughs> Güzeldi. <laughs>
En çok nesinden hoşlandı hamburgerini?
Domates.
<laughs> Peki göbeği nasıldı?
<laughs> Adam yanında içine ne istersin diyor. Göbek.
<laughs>
Sonra dedim marul mu? Ha dedim onda.
Adam da koca göbekli bir adam şey yaptı.
<laughs>
Göbeğine baktı bir anda. Ben de kırıldım, çok üzüldüm falan dedi.
Kusura bakma.
Ya bakma. <laughs> Evet kanka.
Açım ben.
Öyle. Ha, sonra 10 saat ayağımı mı göster? <laughs>
Ne?
10 saat. Evde ne yaptık biz ya? Ne yaptık biz? Ne yaptığını anlatsana gel.
Markete geldik.
Ha, İlayda geldi sonra İlayda'nın kıyafetlerini falan koyduk.
Hiç sadece İlayda'nın değil kendi kıyafetlerini de o zaman koydum. Bir baktım dolabın hepsini almış köpek. <laughs>
Sonra ne yaptık?
Sonra markete gittik.
Ha, market.
Önemli bir bilgi.
Bunu paylaşacağım.
YouTube'da mı?
Evet.
2800'ü kesersin o zaman. Sanki canlı yayındayız. Fırat Albayram da öyle diyor ya. <laughs> Sen onu biliyor musun? Ceyda'ya kartın şifresini soruyor videoda. Ceyda diyor ki şimdi burada söylemeyeyim falan yapıyor <laughs> videonun için. Sonra da kızıyorlar. Aşkım canlı yayın. Of ya onları da bayağıdır izlemiyorum.
Onlar çok tatlı.
Ama artık sarmıyor. Özür dilerim. Ben de bir candım ama artık değil.
Can mı?
Bilmiyor musun?
Hayır.
Onların can kitlesi var.
Ha.
Git lan. Evet kanka başka iyi yaşa.
<laughs> Hayır, geğirmeye çalışıyorum.
O kadar benimki ya. O kadar sanatsal çıkıyorsun ki kanka.
Benimki de. <laughs> Aynen.
Evet. <clears throat> Günün geri kalanında planlarımız neler peki?
Denize girmek. Para harcamak. Odaya gel.
Ya. Ay elimi zoomladı.
Odaya gelince diziye başlayalım seninle bir tane.
Dışarı çıkmayacağız mı?
Odaya geleceğiz ya sonra.
Gece mi?
Evet.
Tamam. Biz hepsini nasıl yapacağız ki zaten? Saat kaç be bakayım?
Saat geçmiyor. Geğirdiğimi niye çekmedin?
Geğirmedin ki.
Geğirdim.
Bu keşif kimi keşfediyor?
<laughs> Ne oluyor?
Adama yol verin.
<laughs> İlayda babalar bence. Marina'yı göstersin, tekneler çok güzel. Bak şurası Moana.
Çekiyor muyum?
Dur, Moana neresi? Evet.
<laughs> Sardunya plaja geldik.
<laughs>
Hadi gidelim.
Oh my god.
Bir de seni çekecektim. Sardunya plajın kızları. Manzarası.
Tamam, kapat.
Her şeyi çekeceğiz mi böyle ya? Geldik.
İyi. Sana vlog vlog yok.
<laughs> Geldik.
<laughs> Sana selfie çubuğu da yok.
Biraz da sen. Çok mutluyuz. Melikşah abi bulduk. Melikşah abi.
Neyse diye bağırdım burada.
Melikşah.
Ay çok bağırdım.
Hadi gel de.
Fısıldı.
Ama neden dibime sokuyorsun? <laughs> Anlatabildim mi? <laughs> Tamam, şimdi senden istiyorum. <laughs>
Normal, normal çek.
Ne?
Normal mi çekiyorsun? Bir.
Ne? Bir iki. Ha.
Çok iyi dedi.
Ojelerini göster. Kameram niye çok iyi? Netlemedi. Heh, netledi. Kameram çok iyi gerçekten. Oh my god.
Kadının tulumu çok güzel.
Ay seni çekmemek için zor. Hadi fotoğraf çekelim.
Kadının tulumu çok güzel.
Bakalım kadının tulumu.
Değilmiş. Vazgeçtim.
Ben de vazgeçtim.
Ama sen artık daha güzel. Netlemiyor. Ne yapıyorsun? <laughs> Oy seni var ya. Seni taşırım. Seni taşırım. Ha yandı. Yandı yandı. Çok göbek belki o ısırsın. Sen de çok tatlısın. <laughs> Biraz seninle oynayacağım. Farz oldu. <laughs> Biraz seninle oynamak farz oldu.
Fok balığı.
Ya maymuncuk da böyle yapıyordu. Kızma. Ya maymun korktum. Ya maymuncuğu çok özledim şu an.
Maymuncuk bu kadar küçük değil.
Bu küçük sosislere benziyor.
<laughs>
Pınar küçük sosis.
Tamam buraya gel, özür dilerim. Lütfen geri gel. <laughs> İyi gelmezsen gelme, ben kendi yerime giderim. Ama vlog beraber çekelim bir tane de.
Tamam.
Merhaba.
<laughs> Önce sen, ben senin sonra sen de.
<laughs> Merhaba, burası balkonumuz. Burası havlumu astığım yer.
<laughs>
Burası balkonum. Bir şey değil mi?
Odaya geldik.
Bence buradan çatıya çıkabiliriz.
Bu kız deli. Evet çıkabiliriz ama yapmayalım. Oh my god.
Oh my shit. Ben şimdi seni çekeceğim.
Hep bıcı bıcı yap. <laughs> Makyaj ve giyini.
Bu kızın bu muhafazakarlığı beni
Güzel. Oh my god, ben oraya bir çekeceğim foto.
<laughs> Özel hayatın şeyi.
Mandal koymuşlar.
Ve sadece iki tane koymuşlar.
<laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
İki kişi aldı çamaşırı.
Ay çok şunu bak, benim annelik damarımı. <laughs> Onu alır mısın yerden? Ne kadar ayıp ya.
Ay çekmemişim. Oh my god. Evet, İlayda Savaş'a
Evet, cıp cıp yaptık şimdi. Bıcı bıcı yaptık, alışveriş yaptık. Alışveriş yaptığımızı söyledik mi?
yaptık. Hayır söylemedik.
Ha, alışveriş yaptık Gratis'ten. Ondan sonra toz allık aldık bir tane ama hiç beğenmedim.
İlayda toz allığını anlatır mısın?
Ben Limea'nın lipstick'inden devam etmeyi planlıyorum makyaj hayatıma. Ondan sonra ne yaptık? Eve geldik, bıcı bıcı yaptık. Süslendik. Şimdi aşağı ineceğiz.
Evet.
Aşağı inmeyi bekliyoruz. Aslında şimdi de inebiliriz.
Evet inebiliriz. Benim tansiyonum düşmesin.
Aa şimdi alayım mı acaba, aç karnı alsam ne olur? Ama yok, ben onu geç aldım. Kaçta bir içmem gerekiyor? 12 saatte mi içmem gerekiyor? Sabah 9 içsem akşam 9. Kaçta içmeliyim? Bilmiyorum, 10'da içerim.
Onun için. <laughs> Cevap alındı.
Yani 12 saatte bir içmen gerekiyorsa 12 saatte bir iç.
Onda içebilirim ya. Onda içerim.
Daha ona çok var ama.
Bir şey olmaz.
Dayanabilecek misin?
Dayanırım.
Tuzlu ayran al. Eve niye ayran aldırmadın ki? Tuzlu ayran yapardık. Aa, evde tuz var. Tuzlu bir şey yok ama tuz var.
Yok ya boş ver. Tuzlu ayran içerim. Alırız.
Ben de sizi çekeyim. Aa, Ice Mocha'yı çekmedik.
Video mu?
Hayır, fotoğraf çekecektik ya.
Evet işte dedim ya kalkınca. Na gratisten ya selfie çubuğu bulamadık.
Ama babam verecek.
Evet babam verecek doğru. Selfie çubuğu. Öyle. Bu arada buradaki su ısınmadı. Yani.
Uf, hava zaten sıcak ya. Çok da şey.
Ama ben soğuk duş alamıyorum.
Oy. <laughs>
<laughs> Alamıyorum. Ben tutamıyorum. Öyle kankalar. Gidin artık.
Hadi foto çekelim. Ay.
Yine İlayda. Şu yola geç.
Nereye gidiyoruz? Ne yapıyoruz?
Ya ben anlatmak istemiyorum artık.
İyi tamam ben anlatırım ya.
Ben aldım.
Şey aşağı yemek yemek diyorum. <laughs>
Şimdi yemek yemeyelim ama. Aç mısın?
Açım ben.
Gerçekten mi? Ne kadar açsın ama? Bu saatte.
Tamam yemeyebilirim.
Tamam biraz dolanalım öyle.
Tamam dolanıp yeriz.
Dolanacak da hiçbir şey yok ki. Kaş'ta göt kadar zaten.
Her gün Kaş'ı 5 kere gezeceğim.
Abi büyük ihtimalle öyle olacak.
<laughs> Bir kere.
Kaçtaydık? Kiva 1, 5, 6 kısım var kanka. Kiva'ylaydım. Kız beni 5 kere abartıyorum gezdi, ben artık böyle. <laughs> Hava nem kaynıyor.
Değil mi İlayda?
Evet ama şu an hava çok iyi bu arada.
Evet.
Şu an hava fena.
Abi bir selfie çubuğum olsaydı şu an. <laughs> Böyle zorluklar çek.
Ya dur babam bulmuştur bence.
Kedi.
Ne kadar kötü sevdin öyle. Gel yavrum. Tamam galiba sevmek istemiyorum.
<laughs> İlayda ırkçı.
Yapıyorum. Hayır. Oha.
Şaka.
Oha yani.
Tamam en baştan başlayalım.
Hayır ne var yani olabilirim. Değilim ama.
Nasıl?
Waffle çok güzel kokuyor. Waffle çok güzel kokuyor.
Evet ama buradaki waffle kötü. Aa video daha net.
Burada kıvamı deldireyim mi?
Efendim?
Kıvamı deldireyim mi?
Deldir.
Ama galiba çok pahalı.
Şey indik.
Bir de delerler mi?
İndik kanka. Kısa yokuş bu. Ay şey.
Yürüyebilir miyiz?
Ne bulduk biz?
Kısa yol. Ay hayır.
Uzun yol ama düzgün yokuş bulduk.
Kimse yapıyoruz var.
Diğer yokuş çünkü bizi öldürecekti. Değil mi İlayda?
Evet.
Evet. Bye. Şu an kendimi çekiyorum.
Evet, tamam.
Kızıyorsun. Yemek yemeye geldik. Bu kadar. <laughs>
Şey işte dolaştık Kaş'ı böyle. Sonra malum insanlarla karşılaştık. Ben karşılaşmadım, o karşılaştı. Malum insanları gördü ve U yaptık.
Bayağı R çizdim yani.
Sonra şey, biz annemle tam şurada oturmaya gelmiştik. Tam arkamızda oturuyorduk.
<laughs>
Sonra Doğa da beğendi. Çok mutlu oldum beğendiği için. Şimdi yemek yiyeceğiz.
Burada ev yemekleri varmış. Oradayız.
Sonra
Bak Atatürk. Atam.
aa kızlar ben.
Hoş bulduk.
Kızlar ben. <laughs> Teşekkürler.
<laughs> İlayda su içmekte.
<laughs> Su içiyorum. Doğa da su içiyor.
Bir kere telefonumu ben tuvalete düşürmüştüm. Bu sefer suya düşüyorum.
Evet Doğa, uzun kısım sende.
Komik mi?
Buradan <laughs> sonra ne yapacağımızı anlat bakalım.
<laughs> Para harcayacağız.
Kalmadı ki zaten. Benim ne kadar param kaldı bakmaya o kadar korkuyorum ki.
Kapatsana ya. <laughs> Küpem nasıl? Diğer küpelerim orospu oldukları için düştüler.
Mücver.
Yani mücver bekliyor. Kolye aldık. Çok güzel bu arada. Yes be. Çok pahalıydı.
Şunu her taşa geldiğimde görmüş olmayı o kadar seviyorum ki bu bir gelenek ya.
Ha, o zıplayan şey.
Bu tip şeyler.
Çok kutsal oyuncak.
Taşı geleneklerine sahip çıkıyor.
Her çocuğun ailesine zorla aldırdı. <laughs> Bak şurada. Birazdan sıçrayacak. Aha.
Sakın.
<laughs>
Vlog mu?
Odaya geldik.
<laughs> Şey.
<laughs> Çekme. Oda.